Merhaba, diyetisyen Burcu Gökçe ben. Can Hastanesi'nde e, obezite direktörlüğü de yapıyorum ve aynı zamanda da obezite cerrahisi hastalarımızın e, başlangıç aşamalarından sonraki takip kısımlarına kadar her aşamasında onlara rehber olmaya çalışıyorum. Ee, özellikle obezite cerrahisi sonrası beslenme en çok merak edilen konuların başında geliyor. Ee, süreç herkes için biraz korkutucu olabiliyor. Acaba nasıl besleneceğim, çok aç mı kalacağım, ömür boyunca püreyle mi beslenmek zorundayım, bebek gibi mi besleneceğiz, bu süreç ne kadar sürecek? Ben de bu soruların yanıtlarını e, ara ara bu yaptığımız çekimlerle bilgilendirme olarak sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle operasyon öncesi uygun olduğumuza karar verildikten sonraki aşamada kişilerin kilo fazlalığına göre bazen ameliyattan önce de sıvı bir beslenme tedavisi uygulamak zorunda kalabiliyoruz. Buradaki amacımız karaciğerin hacmini küçültmek ve yağlanma varsa bunun azalmasını sağlamak. Bir sonraki aşamada artık bütün tetkiklerimiz yapıldı, ameliyat olmaya karar verildi, yatışım yapıldı ve ameliyat gerçekleşti. Sonraki süreçte eğer ki testlerimiz negatif geldi, kaçak testlerimiz yapıldı ve ağızdan beslenme başlanabilir dediği andan itibaren yudum yudum suyla ilk olarak beslenmeye başlıyoruz. Sonraki kısımda ise kişilerin alabileceği berrak sıvı diyet olarak adlandırdığımız açık sıvı diyet prosedürümüz başlıyor. Bununla ne kadar süre uyguluyoruz? İlk iki gün. Yani taburcu olmadan hastanede kaldığınız süre boyunca açık bir çay, kullanabileceğimiz bitki çayları, şekersiz bir komposto, tabii ki tanesiz olmak üzere. Burada özel olarak hazırlattığımız et ve sebzelerin sularından oluşan ve özellikle tel süzgeçten geçirilmiş berrak olarak sunduğumuz çorbalarımızla ilk beslenme dönemi başlamış oluyor. Burada özellikle her on dakikada bir üç dört yudum alarak sıvıları istediğiniz şekilde, istediğiniz sırada e, kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Önemli olan günlük olarak almam gereken, tabii bunu kilograma göre belirliyoruz ama minimum bir bir buçuk litreyi e, tamamlayacak şekilde sıvı alımımızı e, tamamlıyor olmak. Sonrasında da taburcu olduğumuz günün ertesi günü itibariyle açık sıvıdan koyu sıvı diyete geçiş yapıyoruz. Burada da gene yudumlamaya devam ediyorum. E, tabii ki bu sıvıların içerisinde gazlı içecekler, şekerli içecekler. Burada bir parantez açmak önemli. Ee, özellikle şekersiz tercih ettiğimiz elma suyu e, bizim ter, e, kullanabildiğimiz meyve sularımızın başında geliyor. Bu dönemde asitli olduğu için e, taze sıkılmış olan portakal gibi, greyfurt gibi ya da e, nar suyu gibi asitli meyvelerin sularını daha kullanmıyoruz. E, sonraki aşamamız ne dedik? Açık sıvı diyetten koyu sıvı diyete bir geçiş. Burada artık e, gaz yapmaması için e, laktozsuz süt, Meyvesiz, sade tüketebileceğim bir kefir, az bir tuzla hazırlanmış, özellikle ev yapımı yoğurtla hazırladığımız ya da probiyotikli yoğurtlarla hazırlanmış olan bir ayran ve tabii ki bizim için olmazsa olmazımız ameliyattan sonraki dönemde, e, protein ihtiyacımızı karşılamaya yardımcı olacak olan protein içeceklerimiz bizim için artık en temel gıdalarımız oluyor. Bu dönemden itibaren artık berrak sıvı diyetinin haricinde bu sıvıları da kullanmaya başlıyoruz. Ne kadar kullanıyoruz bu sıvılarımızı? Özellikle sekizinci güne kadar, yani püre dönemi başladığı ana kadar tercih etmemiz gerekiyor. Ama protein içeceklerimizi özellikle kilo fazlalığına göre üç ila altı ay arasında mutlaka tamamlamamız lazım. Hatta altı aydan daha uzun süre kullandırdığımız hastalarımız da var. Artık bu konuda seçenekler çok gelişti. Aromasız olanları var, damak tadınıza hitap eden aromalar var. E, genelde hocam içmesem olmaz mı? E, tadını beğenmedim, içmek istemiyorum. Ama burada dışarıdan almamız e, protein kaynakları e, çok sınırlı olduğu için gün içerisinde tamamlamam gereken ortalama altmış seksen gram protein. Özellikle bunu sadece süt içerek, yoğurt içerek, kefir içerek tamamlamamız mümkün değil. Bu yüzden protein, e, izole whey protein kaynaklarını her gün düzenli bir şekilde kullanmak çok önem arz ediyor. Bunu mutlaka ameliyat olmayı düşünen ve sonraki süreçte de kullanmanın e, zorunlu olduğunu e, danışanlarımıza, hastalarımıza mutlaka anlatıyorum. E, bunun haricinde artık sekizinci gün itibariyle de ne yapıyoruz? Püre kıvamındaki gıdalara başlıyoruz. Burada normalde sebze çorbalarımız, çok rahat e, püre olarak kullanabileceğimiz mevsim itibariyle muz olabilir, elma olabilir, armut olabilir. Gene asitli meyvelerin pürelerini tercih etmiyorum ya da sularını kullanmıyorum. E, bu pürelerimizi on beşinci gün itibariyle de yumurtanın beyazı ve artık e, makinede çift olarak yani çekilmiş kıymamız, tavuk etimiz, balığımız, hindi etimiz de artık devreye girmeye başlıyor. yirmi birinci gün itibariyle artık çatalla ezerek dediğimiz yumuşak kıvamlı gıdaları kullanmaya başlıyoruz. Ee, özellikle püre dönemi bittikten sonra çok yavaş çiğnemek, katı ile sıvı arasında minimum otuz dakikalık bir zaman koymak e, bu beslenme dönemi için çok önemli. Çünkü kazandığım bu alışkanlığı ömür boyu sürdürmem gerekiyor. Tüp mide operasyonu ya da metabolik cerrahi ameliyatlarından sonra katı ile sıvıyı mümkün olduğunca artık yan yana kullanmamaya çalışıyoruz. Bu operasyon sonrasındaki aylık kontrollerimizle e, yağ dokumuzdan ne kadar kaybediyoruz, vücudumda su dokusu ne kadar, çünkü obezite ameliyatlarından sonra e, vücudum su da kaybediyor, e, yağ dokusu da kaybediyor ve bir miktar kas dokusu da kayboluyor. Amacımız tabii ki E, sağlıklı olan kas dokularımızın kaybını minimumda tutabilmek. Bu yüzden operasyondan sonraki bir yıllık süreçte e, mutlaka her ay düzenli bir şekilde kontrole gelmenizi bekliyoruz. Bu bizim e, obezite cerrahisi sonrası başarımızın en büyük e, anahtarlarından biri aslında. Hepinize sağlıklı ve hafif bir ömür diliyorum.